Selamun aleyküm. Aleyküm kardeşlerim. İlk demiş. Hayırlı cumalar. Hoş geldiniz. Aleyküm selam. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber diyoruz. Aleyküm selam. Toplan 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 toplan. Geç mi açtım? Gece on ikiden çektim on bire. beş dakika geciktik. Yapacak bir şey yok. Her zaman <laughs> şey olmuyor dostum. Bir saniye çocuklar. Kanalı gösterdi. Ha, buraya giriyormuş direkt. Toplandık abi demiş. Geç açtın abi demiş. Geç mi açtın? Senin işini düzgün gidiyor mu Tunahan? Hı? Toplandık abi demiş. Yarın yayın var mı abi demiş. Yarın yayın akşama doğru açacağım. T V Show elli yedi aşiret toplantı. Abi yayını yayını Jiva'ya şimdi açarım şimdi. Evet. Like atmayı, abone olmayı. Lan yazıyı bile yanlış yazmışım. Dur düzelteyim ya. Mesajı kaldır. Akşam açacağım yarın inşallah. Allah nasip, nasip ederse Rabbim. Bir dakika çocuklar. Ne demiş lan? Abi yayını versin. Evet. Evet, F B L Tunahan. Evet, F B L Tunahan yazdı. Abi yayın haberi haberi verdi ya. Senin niye sıfır sıfırda? <laughs> İşim var benim. İşlerim güçlerim var. Onu ayarlayamıyorum saatleri. O yüzden mesela garanti saat, net saat gece on iki idi. Erken anca alabildim, anladın mı? İşlerim bitti. Öyle yani. İnsanın bir işi olmuyor. Benim hayatım böyle, yapacak bir şey yok. Bir, abi daha söyle. Bir gece dedi al sana demiş. Abi ne zamana kadar yayın? bir ikiye kadar atarız. Keloğlan versene demiş. Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam. Abi benim fen kitabım lazım. Tamam ba derslerine bak. Tamam anladım, şimdi işin varsa kapat abi, yayını zorlanıyorsa. <laughs> Yok şu anda boştayım. İşleri bitirdik. O yüzden ekrana çift tıklayın kardeşlerim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aynen, ödevi olan varsa ödevlerini yapsın. Bu saate bırakmasın. Dersler önemli. Bu işler boş iş. Teşekkür ederim ilginiz alakanız için ama dersler önemli kardeşlerim benim. Dersler önemli. Dersler. Ödev. Hem anladım şimdi. Abi hiç yedi saat yayın açtım. Açtım ya lan. yedi saat yayın açtım bir kere. yedi saat yayın yaptık. Bir kere yaptık öyle. Aynen. yedi saat oldu. Abi, ekrana geç tutuyor. Şimdi telefondan bakacağım yani. Laptop yanımda değil. Bir dakika. Abi ben dediğim gibi direkt beğenmeyi tıkla. Teşekkürler. Ödev şimdi aklıma geldi be demiş. Abi, evet evet. Abi turnuva hadi üç V S. Hadi gelin üç V S'ye. Ödüller bir K'dan sonra başlayacak. Turnuva murnuva. Tamam mı? Şu bin beş yüz kişi falan olmamız lazım. iki bin kişi. Olmuyor böyle ya. Maalesef çocuklar. Abi turnuva. Hadi gelin güçlü rakipler gelsin. Abi ben Türk'üm demiş. Ben de Türk'üm. Abi ekran bulanık. İnternet, e, internetten dolayıdır. Sen şey yapmışsındır. E, ayarlar kısmından git, yüksek kalitede izle. Ekran şey değil, problem yok. İnternet cayır cayır çekiyor. Anladın mı? Kardeşim benim. Ay ay. İnternette problem yok. Ayarlar, YouTube ayarlarına gir. Oradan video kalitesini en yüksek al. Öyle bulanıksız izlersin. yedi yüz yirmi p'de veriyor zaten YouTube. Abi saran oyunları bin beş yüz kişi gelmesi için demiş. Penaltılar. Aynen bir, bir kişi daha gelsin. sıfır iki yetmiş üç on iki kırk beş açacağım şimdi. Ensar açacağım, bir dur. Ekmek spor daha gelsin. Ben bir de mobil veriden giriyorum yani.
Ben ha oldu demiş. <laughs> Düzeldi mi internet? Ya internetim gitmesin diye değil mi? Öyle yapıyorsun. En düşük ayarda kullanıyorsun şeyi. Ayarları. Aleykümselam. Ben de sonra geleceğim demiş. Tamam Fatih Spor. Ekrana çift tıklamayı unutmayın kardeşlerim. Herkese hayırlı cumalar. Allah'ın rahmeti merhameti hepimizin üzerine olsun inşallah. Savaş halinde olan Müslüman kardeşlerimize Rabbimiz yardım etsin. Allah'ımız. Yok düzelmemiş demiş. Allah Allah. Bende sıkıntı yok. Hatta şuradan ayarı ben kendim de bakayım telefonun şeyinden bir dakika. Daha yüksek yapayım. Senin dediğin gibi mi? Abi şimdiden hayırlı cumalar sana, her Müslümanlara, evet. Görüntü kalitesiyle o sendeki problemler yani arkadaşlar. Ben mecbur veri tasarrufu kendi telefonum falan internet çok gitmez. Abi şimdiden hayırlı aynen. Jack Sile, Rocket Spor, bende Berat, Samiye Rams var, Olcay Tuğan. Kops'u yenen oldu mu? Kops nerede? Kops piyasada yok. Yaptım demiş. Tamamdır. Ben mecbur kendi yayınımı telefonumdan veri tasarrufunda kullanıyorum. Çünkü internet çok gider. Yaptığım abo demiş. Çözeceğim galiba. Tung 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 tung. Evet, sekiz yüz elli M C'yi bulan oldu mu? Konami verdi mi sizlere? Bana vermedi bir şey. Tava sapı geldi hep. Bu da bir grup demiş. Teşekkürler Gökhan'cığım. Ekranı çift tıklamayı unutma. Kalp işaretine bas. Aferin. Sen mutlaka bir gün çıkış yapacaksın. <laughs> Ay. sekiz yüz elli yedi mi? Vay bravo. Ulan on beş yirmi sent geliyor her seferinde ya. Aleykümselam.
Like atın, abone olun. Ödüller büyüyecek diyoruz ama kimse de gelmiyor. Umursamıyor demek. İhtiyaçları yok. Bendekiler zengin galiba. Abi bana çıkmadı demiş. Bize tava sapı çıkar kardeşim. Çıkmıyor maalesef. Bana da gelmedi la etkinliklerden. Yakalayamadık bir türlü ekmek sporu. Maalesef öyle. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. İnşallah ihtiyacı olanları çıkar, ne diyeyim. Önde Romario ile Suarez atak mükemmel. Evet. Dep'e bakalım. Dep değişik bir taktik uyguluyor. Bunlar da bir gün çıkış yapacak ama ne zaman ben de bilmiyorum. Abi bana da çıkmadı demiş. Çıkmıyor ya vallahi. Konami vermiyor. Maalesef öyle arkadaşlar. Bu kim lan? Abi yayını kaç kişi izliyor bakayım. Bende sekiz kişi gözüküyor. Abi sen nasıl yüz beş Petrikçe'ye çıkarttın ya? Nasip kısmet çıkıyor bir şekilde. Kişi gözüküyor. Duymadın mı beni? Telefondan baktığımda da on dokuz kişi gözüküyor. Aynen bak şimdi ben telefondan da bakıyorum. on dokuz kişi yayında var. Vallahi bu YouTube'un kendi şeyinden olabilir ya. Algoritmasından yanlış gösteriyor. Abi Ancelotti'yi kaçırdım. Arda'yı oynatacağım diye tehdit ettim. Hala adam olmadı. <coughs> Benim telefonda da dokuz kişi. Ben anlamadım bu işi. <laughs> Cümle duydular. Ay, hadi bugün bir dokuz yüz yapalım şu yayını ya. dokuz yüz kişi olsun şey takipçi abone. Hadi oyna dostum. Abo ekran gitti demiş. O sizin internetinizden kaynaklanıyordur. Benden değil. İnternet cayır cayır çekiyor. on iki kişi gözüküyor diyor. Ben de anlamadım bu sayılar ne kadar doğru ne kadar gerçek bilmiyorum. Geçen de baktım yüz kişi gözüküyordu. Telefondan da öyle. Şeyden de ne o tabletten. İnşallah düzelir inşallah.
Lan kartel medyası benim yayını sabote mi ediyor yoksa? Bu kartel medyasından bıktım ha. yüz kişi. Lan hakikaten yüz kişi vardı bir ara. Şimdi değil, şimdi değil. Dün mü evvelsi gün yüz kişi gözüküyordu. Yüzden fazlaydı hatta. Bir ara baktıydım. Ben de on iki kişi demiş. <laughs> La yüzü gördük. TikTok'ta da on beş bin kişiydi canlı yayında. Bir de o da var. Aferin kardeşim. Abi Kartel Medya diye bir kanal yok. Var var. Karteller var. Çekemeyenler var bizi. Arkamızdan kuyu kazanlar var. Çekemiyor adamlar. dokuz kişi gözüküyor. La tamam bırak boş ver. dokuz gözüksün bir gözüksün ya. Sabote edenler oluyor. Onları biliyorum ben. Kendi işine gücüne bakmazlar. Çekimsizlikten, içerlemekten hayatı kaçırıyorlar. Öyle insanlardan nefret ediyorum. İnsan yapar, sana ne deme. İyi yapar, kötü yapar. Herkes her işte iyi olamaz ki zaten. Ben de, de şimdi çıkıp girdim dokuz kişi abi. Algoritma bir yanlışlık var. Ben de anlamadım. Telefondan da on dokuz kişi gözüküyor. on dokuz kişi. Abi ekran gitti. Nasıl gitti la? Bir saniye durun ya. Bu ekran gitti filan diyorlar. Ben ayarları kıstım. Ondan mı kaynaklanıyor yoksa? Bir saniye dur. Bir dakika bir yayını durdurayım ben. Bir saniye. Şimdi bakacağız. Buradan ayarları kıs yok. Bende de aynı. İnternette sıkıntı yok benim ya. Klasman mı? Abi şimdi iyi ya. İyi mi dedi? Abi Goat Boran hatırladım, o benim. Sözüm vardı V S için. Oynarız. Ek yayın nasıl yayın? Ben düzelttim kendi ayarlarımdan da. Abi kötü oldu demiş. Allah Allah. Bir saniye durun, ben şimdi yayını kapatıp yeniden açacağım. Bir saniye.
Aynen. Bir dakika, ben şu yayını yeniden kapatıp açacağım. Bir saniye çocuklar.